Arkadaşlar, siz de benim gibi hazır sistem satan internet sitelerinden, hazır sistemlerden bıkmadınız mı artık? O zaman bu video tam size göre. yirmi beş bin yirmi altı bin T L civarına gerçekten çok güzel bir bilgisayar toplama videosu ile karşınızdayım. Bu videoyu çok fazla uzatmayacağım. Kısa, etkili ve güzel bir video olacağından arkanıza yaslanın. Videoyu sonuna kadar atlatmadan izlerseniz çok güzel olur arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Burada anakart kısmımızda ASRock markasının B beş yüz elli M H D V serisini kullanıyoruz. A M dört destekli gerçekten güzel bir anakartımız var burada. Micro A T X bir anakartımız var. A M dört destekliyor. B, B beş yüz elli serisi, B beş yüz elli serisinden seçmemin nedeni ileride de kullanmanız amacıyla B beş yüz elli serisi seçtim. A M D ileri, ileride desteğini B dört yüz elli, B üç yüz ellileri zaten kesti. B dört yüz elliye de kesmesi yakındır. B beş yüz elliye de hani daha iyi bir sistem alacak arkadaşlar. B serisinin şu an yani B altı yüz elli değil de B beş yüz elli öneriyorum. Biraz daha fiyat performans anakartlar oluyorlar. Burada zaten hani çok da fazla bir beklentim yok MOSFET, MOSFET soğutucularından vesaire. Zaten iki tane RAM slotumuz var burada. Onun dışında herhangi bir ekstra durum yok. Gerçekten giriş seviye güzel bir anakartımız var. Kasa kısmında M S I tercih ettim. Yani hem kasa hem P S U kısmında, güç kaynağımız kısmında altı yüz watt seksen plus bronz sertifikaya ait M S I'nin bir güç kaynağını kullanmışlar burada ama tam söylemiyorlar. Ama M S I'nin güç kaynağı arkadaşlar. Sonuçta M S I markasının güç kaynağı. Burada gerçekten bu kasayı da çok kullanıyorlar zaten. Ben de çok kullanıyorum videolarımda. Gerçekten güzel, sade, basit kasamız bulunuyor. Bunun da fiyatı iki bin yedi yüz doksan dokuz T L. Şu anki fiyatını da görebilirsiniz zaten. Aşağıda fiyatlarına bakabilirsiniz. Çok fazla uzatmıyorum. Şeffaf toz filtresi vesaire her şeyi var zaten. Ekran kartı kısmında arkadaşlar. Şimdi bu ekran kartı kısmında çok fazla eleştiri alacağımı tahmin ederek yine de bu ekran kartını seçtim. Neden? Çünkü ortalama dört bin altmış fiyatları bu civarda zaten. Yani dedim ki en azından dört bin altmış G P U'sunu kullanıyoruz madem, en azından Gaming X gibi, hani Gaming X ismini duyduğunuz zaman bir, bir güven veriyor insana Gaming X markası, serisi. O yüzden Gaming X serisini tercih ettim. Zaten aralarında o kadar da çok fark yok. Hani bu fiyata da hani dedim ne alabilirim? A M D G P U'suna baktım. Ya o kadar fazla şey yoktu. Hem de dört bin altmışta D L S S vesaire ekstra destekler de bulunuyor. Nvidia Broadcast'inden vesaire. Bak Nvidia Broadcast'i ben de şu an kullanıyorum. Gerçekten çok çok işe yarayan ekstra yazılımları da var. O yüzden burada hem Nvidia G P U'sunu, Nvidia G P U'suna üreten de bir M S I Gaming X serisini almayı tercih ettim. Bu, bu kasaya yakışır bir ekran kartı olmasını tercih ettim. Ventus serisini yani daha ucuz olmasına rağmen tercih etmedim. Ama siz tercih edebilirsiniz.
Ama dört bin altmış G P U'sunu almayı özen gösterin bu sisteme özellikle. Dediğim gibi ekran kartımız çok da bize bir sıkıntı yaratacak bir şey değil. Onun dışında işlemcimiz arkadaşlar Ryzen beş beş bin altı yüz. altı çekirdek on iki izlekten oluşan gerçekten A M D'nin fiyat performans işlemcilerinden bir tanesi. Hatta en üstlerde duran iki üç işlemciden bir tanesi fiyat performans olarak söylüyorum arkadaşlar. üç bin yedi yüz yirmi altı T L'de bunun fiyatı var. Herhangi bir sıkıntı çıkartmaz. Burada sadece akıllara ufak bir soru gelir. Abi bu stok soğutucu bize sıkıntı çıkartır mı? Çok fazla sıkıntı çıkartacağını zannetmiyorum. Ben de Ryzen beş üç bin altı yüz var. Asus R O G Strix iki bin altmış Super var. Bana herhangi bir sıkıntı çıkartmıyor arkadaşlar. Ben de stok fanla kullanıyorum ve render alıyorum. dört K render alıyorum. Bakın bu videoyu da dört K render alacağım. Yani ortalama bana yani beş dakikada beş on dakikada bir render'ımı çıkartabiliyorum. Ve herhangi bir sıkıntı olmuyor. Şu an zaten sessiz çalışıyor. Çok çok sessiz çalışıyor. Herhangi bir ısınma problemi olmuyor. Tabii ki buna güzel bir termal macun kullanırsanız. Termal macunu bakın arkadaşlar yeri gelmişken söyleyeyim. Termal macunu bazı insanlar çok önemsemez. <clears throat> Bazı insanlar çok önemsemez. Ama termal macunu gerçekten güzel bir marka termal macun kullanırsanız sizin lehinize olur. Ve ısınma değerlerinde gerçekten gözle görülür bir düşüş yaşarsınız. Şimdi RAM kısmında X P G'nin Gammix D otuz beş G serisinden sekiz gigabayt üç bin iki yüz megahertz C L on altı gecikme süresine sahip, artık özellikleri ezbere okuduğum güzel bir RAM ile karşınızdayım. Bundan bir tane mi kullanacağım? Hayır tabii ki sekiz gigabayt RAM artık günümüzde kalmadı. sekiz gigabayt RAM de artık kimseye de önermem. Sizler de önermeyin, kullanmayın da. Bundan iki adet kullandım arkadaşlar. yedi yüz seksen beş T L'den iki adet kullandım. Zaten iki tane RAM slotumuz var. Bunu ileride satıp hani sekiz gigabayt üç bin iki yüz megahertz yerine on altı gigabayt üç bin iki yüz megahertz, diğer slota da on altı gigabayt üç bin iki yüz megahertz yerleştirirseniz gerçekten harika bir sistem olur. otuz iki gigabayt RAM ile uçur, uçurur otuz iki gigabayt sizi. Ha şöyle de yapabilirsiniz. sekiz gigabaytı satarsınız. Bir slotun sekiz gigabaytını satarsınız. Onun yerine on altı gigabayt üç bin iki yüz megahertz alırsınız. Aynı özelliklere sahip bir RAM. yirmi dört gigabayt bir RAM'iniz olur. O da sizi götürür uzun süre. Onda da problem yok arkadaşlar. Şimdi çoğu insanın şikayetçi olduğu bir yere geldik. Arkadaşlar beş yüz gigabayt yetmiyor. Abi yetmiyor diyorum. Yetmiyor diyorum. beş yüz gigabayt bir şey almayın. Fiyattan kaçmayın. Rica ediyorum. beş yüz gigabayt yetmiyor arkadaşlar. Ya G T A olmuş bugün yüz yirmi yüz otuz gigabayt. Bir sene sonra ya fazla değil. G T A altı ben size söyleyeyim arkadaşlar. iki bin yirmi beşin sonunda çıkacağı duyuruldu. Yani iki bin yirmi, iki bin yirmi beşin sonu demek. Yani az çok hani hadi bir buçuk sene diyelim. Bir, bir buçuk sene sonra G T A altı çıkacak. Ya zaten G T A beş yüz yirmi yüz otuz gigabayt. O civarlarda G T A beşi indiriyorsun. G T A altı ne kadar olacak? Daha yani ekstra programlar var vesaire vesaire. O yüzden bir terabayt artık bir terabayttan aşağısına Önermiyorum arkadaşlar. Fiyat ne kadar ucuz olursa olsun, ne kadar ucuz bir sistem önerirsem önereyim. Bu saatten sonra benim videolarımda bak on bir Aralık, on bir Ağustos iki bin yirmi dörtten sonra, bak bu saatten sonra benim videolarımda beş yüz gigabaytlık bir M iki S S D önerisi görmeyeceksiniz. O yüzden sizler önerim, sizler de alacaksanız beş yüz gigabaytlık almayın. Ha şöyle yapabilirsiniz. İki tane alabilirsiniz. Ya ilk başta beş yüz gigabayt alın, tamam mı? Sonra ama bir ay sonra, yani fazla bekletmeyin. bir iki ay içerisinde yanına bir SATA S S D al. Ya SATA'da o SATA S S D'ye de okeyim ben. SATA S S D de alabilirsin. Ama yanına al. Ya beş yüz gigabayt al yanına. Ama tek de alırsan çok iyi olur tabii ki de. S S D'mizin de dediğim gibi iki bin iki yüz bir T L'lik bir gibi bir fiyatı var. üç bin beş yüz megabayt okuma, iki bin yüz megabayt da yazma hızlarına sahip. Gerçekten bunlar pratikte değerler tabii ki. Yani laboratuvar ortamlarında alınmış değerler. Bunlar fazla güvenmeyin. Aldıktan sonra da yine siz de bir test ederseniz çok güzel olur. Şimdi abi ben bunları aldım. Ne yapacağım? Nasıl toplayacağım? Bununla ilgili kanalda video atacağım arkadaşlar yakın sürede. Çalıştığım için, yani normal dışarıda da çalıştığım için fazla vakit ayıramıyorum. Sizlerden de bu konuda özür diliyorum. Buraya kadar izleyen arkadaşım için. Zaten buraya kadar izleyen arkadaşım gerçekten beni hani seviyordur, gerçekten izliyordur. Çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi abi ben bunları aldım. Nasıl toplayacağım? Bununla ilgili dediğim gibi video atacağım kanala. Abi ben bunları aldım. Kaç para tuttu abi bunlar? Abim bunlar yirmi beş bin sekiz yüz yetmiş altı T L tuttu tamı tamına. Bu fiyata abi ben işte hazır sistem alsam daha mantıklı değil mi? Yani ben sadece sizlere alternatif sunuyorum. Bunu alırsın almazsın. Ben sadece size söylüyorum. Diyorum ki bak böyle böyle bir sistem var. Hani alırsan seni üzmez. Hazır sistemdeki, e, boş beleş markalara benzemez bunlar. Bak hepsi çok iyi marka. ASRock da çok iyi marka. Bunlardan yakınanlar olacaktır. ASRock markası kötü marka. Gerçekten ASRock markası güzel marka. Artı bu videoda hiçbir sponsorluk anlaşması yoktur. Reklam vesaire yoktur arkadaşlar. Haberiniz olsun. M S I zaten biliyorsunuz. M S I, A M D zaten, X P G, Kingston. Kingston markasına sahip bir M iki S S D kullanıyorum. Daha hani ne kullanabilirim? Şimdi gelelim oyun testlerine. Arkadaşlar bakın, buraya gelmişken de buraya kadar izleyen arkadaşım abone olursan çok sevinirim. Bana çok büyük destek verirsin abone olursan, beğenirsen videoyu. Burada arkadaşlar ortalama ya sizlerin çok oynadığı oyunlara bakmak istiyorum. Bak bin seksen p, bin seksen p low ayarlarda Warzone üç oynuyor. Bak kaç F P S alıyor? Ortalama yüz kırk F P S alıyor. Warzone üç Ultra'da ortalama yüz on yedi F P S alıyor. Bu gerçekten çok güzel bir değer. Kapalı alanda, ya açık alanda bakalım. Açık alanda da aynı F P S'leri hemen hemen alıyor zaten. Ortalama F P S'ten bahsediyorum. Burada yani sizlerin çok oynadığından hem, hem de bize referans olabilecek oyunlara bakıyorum. Ortalama görüyorsunuz arkadaşlar yetmiş dört F P S vesaire alıyor zaten. God of War, God of War'a da bakalım. Ortalama seksen altı F P S. G T A beş Online hepimizin hemen hemen çok çok oynadığı, özellikle hem beş M kısmını çok oynuyoruz. Ortalama doksan yedi F P S. Sesim biraz kısıldı arkadaşlar, kusura bakmayın.
P U B G Ultra'da iki yüz F P S civarları alıyor. R D R ikide bu kısmı çok çabuk atlıyorum. Sizlerin vaktini harcamayayım diye. Ortalama yetmiş F P S ki D L S S vesaire kapalı arkadaşlar. D L S S açarsanız F P S değerlerinde gözle görülür bir artış da sağlayacaksınız. Haberiniz olsun. Rust'ta, yani Rust benim çok sevdiğim bir oyun ama oynamaya cesaret edemediğim bir oyun. Tuhaf bir oyun. Ya daha da çözemedim oyunu. Bende var ama oynayamıyorum. Ortalama seksen beş F P S. Hani The Finals'ta çok oynanıyor diye biliyorum. Ortalama görüyorsunuz yüz otuz beş F P S alıyor. Palworld'a bakalım. Palworld'da bir ara ünlü olan bir oyunumuzdu. seksen üç F P S. Apex Legends ortalama iki yüz yirmi F P S. C S iki en yüksek ayarlarda ortalama görüyorsunuz zaten yüz yetmiş beş F P S ki ortalama alıyor. Gerçekten çok güzel değerler. Fortnite Performance Mod'da ortalama iki yüz seksen F P S. Fortnite Low ayarlarda iki yüz kırk F P S civarlarında alıyor. Gerçekten güzel. Epic ayarlarda yüz F P S. Bakalım burada Valorant yüksek ayarlara bakalım. Yayının videomuzu bitirelim arkadaşlar. Ortalama dört yüz yirmi F P S alıyor arkadaşlar. Dediğim gibi yirmi beş bin sekiz yüz yetmiş altı T L'ye anakartıyla, kasasıyla, altı yüz watt güç kaynağıyla, tabii ki ekran kartı dört bin altmış Gaming X serisiyle, Ryzen beş beş bin altı yüz altı core on iki threadlik bir işlemcisiyle, on altı gigabaytlık RAM ile, bir terabaytlık da M iki S S D'si ile yirmi beş bin sekiz yüz yetmiş altı T L'ye gerçekten sizleri üzmeyecek güzel bir sistem topladığıma inanıyorum. Videoyu buraya kadar izleyen arkadaşım aşağı yorumlar kısmına görüş ve önerilerini belirtirse hem benim kanalım hakkında hem de sistem hakkında bir görüş belirtirse çok sevinirim. Videoyu buraya kadar izleyen arkadaşım için bir sürprizim de var. Sondan, sondan bir önceki videoya gidip çekilişe katılabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şuradan da ben hemen göstereyim. Gaming headset, yani kulaklık veriyoruz. Gaming headset diyorum. Kulaklık veriyoruz arkadaşlar bir tane, inşallah gözüküyordur videoda. Bir tane kulaklık veriyoruz. Bakın görüyorsunuz. Benim yüzümü göremiyorsunuz şu an. Kulaklık veriyoruz bir tane. Fifine H altı serisi bir kulaklık veriyoruz. Sondan bir önceki videoya gidip çekilişe katılabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet. Görüşürüz. Bay bay.